Samet burada. Bütün tercümeleri yapan bu çocuk. Doğru yanlışı mı söyleyecek? Şey günü Aykut Hoca kendisiyle konuştuktan sonra beni aradı Samet. Alex sizle görüşmek istiyor dedi. 4'te gelin kulübe dedim. Ve saat 4'ü çeyrek geçe kulübe geldiler. 4'te dediler, 4'ü çeyrek geçe geldiler. Öyle mi?
Doğru.
4'te gelecektiniz.
Doğru.
4'ü çeyrek geçe. Fenerbahçe Kulübü Başkanı beklettiler. Odaya aldım. Elinde tweet, elinde şeyi, telefonu devamlı yazıyor. Kafa böyle yazıyor. Burada öyle mi?
Doğru.
Doğru. Söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun.
Doğru.
Doğru. Ha. Ayak ayak üstüne attığı örf adetimizde bir büyüğün karşısında dahi biz ayak üstüne atmayız. Bak nereye iniyorum artık yani. Ve ayak ayak üstüne Twitter devam ediyor. Yüzümüze bakmıyor. Sordum. Ne diyor dedim. Döndü. Konuştu bana. Dedi ki benim durumum ne olacak dedi. Sen ne istiyorsan o olacak dedim. Söyledim böyle.
Doğru.
Doğru. Ha. Kendisi ne dedi anlat. Sen anlat şimdi. Başka ben bir şey söyledim mi? Anlat.
Hoca benim kadro düşürmediğini söyledi. Bundan sonra siz ne düşünüyorsunuz dedi. Başkanımız da
Sen ne düşünüyorsan biz onu düşünüyoruz dedi.
sen ne istiyorsan, sen ne düşünüyorsan öyle olacak dedi.
Ha, o ne dedi?
Kalmak istiyorsan takımla birlikte kadroda olmayacaksın. Gitmek istiyorsan da bunu da söyleyebilirsin dedi. Ben gitmek istiyorum dedi Alex de Souza.
Bu mukavelemi feshedin dedi.
Evet.
Öyle mi söyledi?
Doğru.
Ben ne dedim, avukata döndüm. Oturun konuşun.
Tabii oturun konuşun dediniz.
Ha. Eylül ayı sonu itibariyle Alex'in kulüpten 1 lira alacağı var mı?
Yok.
Sesli söyle duysunlar.
Yok yok yok.
Hiçbir alacağı yok kulüpten. Vermiş olduğumuz bir çek vardı. Onu da cuma günü getirip tahsil edeceğiz sana, nakit ödeyeceğiz dedik, değil mi?
Doğru.
Ha. Yani Aziz Yıldırım sen şöyledir, bir 3 dakikada diyor. Ben Fenerbahçe menfaatleri için gerekirse saniyede karar veririm. Öyle 3 dakika falan yok, saniyede karar veririm.